Albani İskender yani. 5. Filip'in mi, 2. Filip'in mi, hep Filip Filip gidiyor. Epiros bölgesinin oğluydu.
Evet.
Büyük İskender, İngilizce Alexander the Great, Yunanca Megalos Alexandros, Türkçe Büyük İskender, Rusça Megali Alexandros gibi.
Hı hı.
Her yerde ismi var, her yerde seviliyor. Boyu kaç santimetreydi biliyor musunuz?
Çok kısa.
1.60. 1.60 boyunda ama adı Büyük İskender, Büyük İskender. Büyük İskender'i kiralık komutan tuttu Yunan